Bitcoin 100 bin dolarla flörtleşiyor. BTC haftanın son günü yeni rekorunun ardından 99.617 dolara kadar çıkarak tekrardan tarihin en yüksek seviyesine yükseldi. Merkez Bankası beklediğimiz gibi politika faizini %50'de sabit bıraktı ve Aralık ayı için indirim sinyali yaktı. G20 zirvesinde konuşan Erdoğan'dan maaş zamlarına dair dikkat çekici açıklamalar geldi. Geçtiğimiz hafta piyasalarda neler yaşandı? Hazırsanız başlayalım. Yaklaşık 2 haftadır piyasalarda en çok konuşulan konu Bitcoin'in yükselişi. Neredeyse 100 bin dolara gören Bitcoin 96.617 doları görerek tarihin en yüksek seviyesine yükselmiş oldu. Burada Trump'ın ve Elon Musk'ın seçimleri kazanmasının yanı sıra ABD'nin SPK'sı olan yani SEC'nin başkanı Gary Gensler'ın istifa edeceğini açıklaması da etkili oldu. Gensler kripto paralara karşı sert tutum izleyen bir yöneticiydi. Trump göreve geldiğinde kendisini kovacağını söylemişti ve Gensler Ocak'ta görevi bırakacağını açıkladı. Ayrıca Perşembe günü ABD'de listelenen spot Bitcoin ETF'lere 1 milyar dolarlık net giriş görüldü. Bunların 600 milyon doları ise BlackRock IBIT fonuna girdi. Yaşananların sonucunda 5 Kasım'da gerçekleşen seçimlerden bu yana BTC'nin artışı %46'dan fazla olmuş oldu. Haftanın en önemli gelişmelerinden biri de Merkez Bankası'nın beklenen faiz kararını açıklamasıydı. Beklentiler faizin sabit kalması yönündeydi ve böyle de oldu. TCMB 8. kez faizi %50'de sabit bıraktı. Ancak faiz kararı metninde sert para politikasının devam edeceği belirtilse de indirim için bazı sinyaller de vardı. Hizmet enflasyonunda düşüş olduğunun belirtilmesi, maliye politikasının da para politikasını destekleyeceğinin açıklanması piyasada TCMB'nin biraz güvercinleşebileceğinin sinyali olarak algılandı. Analistler 3 Aralık'ta açıklanacak Kasım enflasyon verilerinde absürtlük olmadığı takdirde sıkı para politikası ile beraber TCMB'nin Aralık ayında faiz indirimi yapabilme ihtimalinin olabileceğini belirtiyor. Finans kuruluşlarından da TCMB'nin Aralık ayındaki faizine dair öngörüler geldi. Goldman faiz indirimi beklentisini 100 baz puan olarak Ocak'ta gerçekleşeceği öngörüsünü korurken UBS de Ocak'ta 250 baz puan ile başlayacak döngüden sonra 2025 sonunda faizin %30 seviyelerine çekileceğini öngörüyor. Deutsche Bank ise faiz indiriminin Aralık ayında başlama ihtimalini yüksek gördüklerini belirtti. Bu beklentilerle birlikte JP Morgan TL pozisyonlarından çıkış önerisinde bulundu. Genel anlamda da carry trade'de bir düşüş gözlemledik. Faiz kararına en sert tepkilerden biri yine Borsa İstanbul'dan geldi. Endeks haftaya yeşil girmişti ki Rusya-Ukrayna arasında gerçekleşen füze gerginliği yüzünden 9000 sınırına kadar geriledi. Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında BOFA ve HSBC neredeyse 6 milyar TL'lik alım yaptı. Böylece en düşük noktadan yükselmeye başlayan BIST 100 %5,73 artışla haftayı 9549 puan seviyelerinden kapattı.
Yaşanan jeopolitik gerilim genelde kime yarar? Tabii ki de altına yarar. Altın geçen hafta düştüğü 2500 dolar seviyelerinden bu hafta yükselişe geçti. Cuma günü kapanış saatlerinde 2699 dolar seviyelerine kadar yükselerek haftalık yükselişini %5,38 yapmış oldu. Kapalı çarşıda gram altın neredeyse 3200 liraya kadar yükselerek 3170 lira seviyelerinden işlem gördü. Çeyrek altın ise 5200 lira seviyelerinden işlem gördü. Hafta başında gündeme yansıyan Goldman'ın açıklamaları da altın için önemli. Goldman Sachs 2025'te altından rekor bekliyor. Fed'in faiz indireceği ve merkez bankalarının altın alımına devam edeceğini düşünen banka 2025'te altının rekor seviyeleri göreceğini öngörüyor. Dolar ve Euro'ya baktığımızda dolar güçlü seyrini devam ettirirken Euro düşüşüne devam ediyor. Dolar 34,5 liranın üzerine çıkarken Euro 35 lira 98 kuruş seviyelerine kadar geriledi. ABD borsalarında ise geçtiğimiz hafta teknoloji şirketlerinin yarattığı bir düşüş vardı. Nvidia bilançosunun yatırımcıların tam isteklerini karşılamaması ve Google Chrome'un anti tekelleşme yasaları çerçevesinde satılmasının istenmesi ABD borsalarında ufak çaplı kayıplara neden oldu. Ancak seçilen yeni yönetimin ekonomik büyümeden ve vergi indirimlerinden bahsetmesiyle birlikte şirket bilançolarının olumlu gelmesi uzmanları 2025 için ABD borsalarında umutlandırıyor. Bu umutlu bakışın bir diğer nedeni de ABD Merkez Bankası Fed'in Aralık'ta olmasa da 2025 içerisinde faiz indirime gideceğinin beklenmesi olarak gösteriliyor. Ancak güçlü gelen verilerin ardından şu an Fed'in Aralık'ta faiz indirmesi için piyasanın beklentisi %52'lere kadar gerilemiş durumda. Yetkililer faiz indirimlerini daha yavaş bir tempoda gerçekleşeceğini öngörüyor ve ekonomik verileri yakından izleyerek bu süreçte ihtiyatlı adımlar atacaklarını vurguluyorlar. Enflasyondaki kalıcılık ve ekonomik büyüme verileri Fed'in gelecekteki para politikası kararlarında belirleyici olacak. ABD TÜFE verileri 11 Aralık'ta, Fed'in Aralık ayı toplantısı ise 17-18 Aralık tarihlerinde gerçekleşecek. Bu haftanın en dikkat çekici başlıklarından birisi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı maaş açıklamasıydı. G20 zirvesinde konuşan Erdoğan, tüm dünya için bizim de en büyük endişemiz yüksek enflasyon dedi. Ayrıca maaş zamlarına ilişkin de çarpıcı bir açıklama yapan Erdoğan, biz ne emeklimizi, ne memurumuzu, ne asgari ücretlimizi, toplumun hiçbir kesimini enflasyona ezdirmeyeceğiz. Enflasyon üzerinde çalışanlarımıza alım gücünü koruyacak çerçevede muamele edeceğiz ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz aylarda da maaş zamlarının hedeflenen enflasyon üzerinden yapılması gerektiğinin açıklaması gelmişti Merkez Bankası'ndan. Asgari ücret 2024 yıl sonu hedef enflasyonu yani %44 üzerinden zam alırsa 24.482 liraya, 2025 hedef enflasyonu olan %1'in tavanı olan %25 üzerinden zam alırsa 21.252 liraya yükseliyor. Sizce maaş zamları yüzde kaç olur? Yorumlarda buluşalım. Geçen hafta piyasada gerçekleşen önemli gelişmeleri sizler için özetlemeye çalıştık. Gelecek haftalarda da piyasaları en yakından takip edeceğiz ve sizlere bu özetleri getirmeye devam edeceğiz. Videolarımızın devamı için videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Duyumla değil, analizle yatırım yapın. Haftaya görüşmek üzere.